Ben Karaburun Kent Konseyi Başkanı İpar Buğra Dilli. Karaburun uzun süredir bir doğa ve yaşam hakkı mücadelesi içerisindeyiz. Şimdi Karaburun'da 6 tane firmaya lisans verilmiş durumda. Bu firmaların 3 tanesi, projelerin 3 tanesi kuruldu. 3 tanesi çeşitli izinleri tamamlama aşamasında. Bunların altısını birden düşündüğünüz zaman kurulması öngörülen türbün sayısı 266 ve Yarımada'da kapladıkları alan Yarımada'nın yüz ölçümünün %71'i gibi çok vahim bir rakam. Yarımada'da bir çok ciddi bir Bozdağ Akdağ kütlesi vardır. Yarımada'nın %13'ünü kapsar. Yani orada hiçbir şekilde yerleşim, tarım yapmak mümkün değildir. Çok Ege'nin en dik yükselen dağıdır orası. Dolayısıyla onun %13'lük alanında düştüğümüz zaman Karaburun'a diyorlar ki sizde %16'lık bir yaşam alanı bıraktık yüz ölçümünüze. Siz çok değerli olan keçinizle, çok şeydir, kıymetlidir Karaburun'un kıl keçisi, özel koruma altındadır. Bu kıl keçilerinizle, zeytininizle, işte enginarınızla, turizminizle bu %16'lık alan içerisinde ne yaparsanız yapın diyorlar. Bunu biz başka türlü bunu yorumlayamıyoruz. Şöyle çok ciddi zararlarını görüyoruz. Yani alan bu kadar vahim. Bir de tabii biz 266 tane türbün lisanslı gözüküyor ama yatırımını tamamlayan firma derhal kapasite artışına gidiyor. Karaburun Yarımadası'nın %61'i bir tek firmaya ÇED gerekli değildir kararıyla verilmiş. Şimdi bu o kadar genel olarak o kadar haksız ve hukuksuz bir uygulama ki sonuç olarak biz Karaburun'dan şunu yaptık. Karaburun Kent Meclisi toplandı ve tüm Karaburun bir karar aldı, tüm paydaşları. Biz RES'lerle mücadelemizi yurttaş davası olarak sürdüreceğiz. Şimdi 80 yurttaş vekaleti verdi avukatlara. Bütün davalar böylece açılıyor. Açılmış olan 11 tane dava var. İmar planı iptali, ÇED kararlarının iptali, acele kamulaştırmalar var. Onların iptali için açılmış davalar var. Sonuçlanmış olan 3 tane davamız var. Üretim lisansı iptali. 3 tane dava sonuçlandı. Diğerlerinde süreç devam ediyor. 3 davayı da kazandık.
Bölgedeki insanlarla konuşuyorsunuz. Bu insanların ne gibi rahatsızlığı var? Yani siz RES'e mi karşısınız yoksa RES'in yapıldığı bölgeye mi karşısınız?
Biz RES'e karşı değiliz. Yani yenilenebilir temiz enerji deniyor. Yani o bizim sınırlarımızın, tartışma boyutumuzun dışında bir şey. Biz şuna karşıyız.
Yaşam alanlarına çok yakın. Bakın Mordoğan'da bir kapasite artışı geliyor 100 metre. Grubun Sarpıncık RES'i Haseki Köyü'ne 230 metre.
Ne kadar mesafede olması gerekiyor?
Türkiye'de bir yasal sınırlama yok. Bir yasal sınırlama yok. Yalnızca Enerji Bakanlığı'nın bir takım böyle teknik nedenlerle koyduğu iki türbün arasındaki mesafe 200 metre olur, 300 metre olur falan gibi bir takım şeyler var. Pek çok bilimsel araştırma yapılmış. Yaşam alanlarından en az 1,4 kilometre uzakta olmalıdır. Bu bir sınırdır, asgari sınırdır diye üniversitelerin, bilim insanlarının Kanada'da, İngiltere'de yaptığı pek çok araştırma var. Biz bütün bunları mahkemelere zaten şey olarak sunuyoruz. Yani hal böyleyken evet bizim bahçemize artık yapıyorlar. 100 metreye yapıyorlar, 200 metreye yapıyorlar. Yapılan şey endüstriyel türbinlerdir. Tabii.
Yani o direğin kendisi ve kanat yüksekliğiyle beraber.
Direkt 180 metre, kanı da eklediğiniz zaman 200 metre.
Kaç tribün vardı onu da söylersin.
Karaburun'da şimdi faaliyete geçmiş olan 81 tane türbün var. Bunun 50 tanesi Yaylaköy'de. Yaylaköy'de yaşanan şey şudur. İnsanlar gece uyuyamıyorlar. Bu rüzgar sendromu diye bir hastalık tanımlandı dünyada. Ansiyete, kalp çarpıntısı, mide bulantısı, sara hastalığının pek çok etkilerinin de gözüktüğü çok şiddetli uykusuzlukla birlikte gelen çarpıntı, tansiyon. Bu böyle birazcık tanımlandı. Bu şikayetlerin hepsi Yaylaköy'de var. Yani bir kere çok ciddi bir gürültü kaynağı. Türkiye'deki uygulamada ÇED raporlarında, proje raporlarında diyorlar ki işte konuttan 500 metre uzakta türbün ve bu 500 metreye benim türbünümün gittiği zaman ulaşılan ses 70 desibeldir. 70 desibelde gürültü kirliliğinin önlenmesi yönetmeliği sınırları içerisindedir deniyor. Bu 70 desibel ya da 50 ya da ile 70 desibel arasında yönetmelikteki bu değer sanayi bölgeleri için, hava alanları için tanımlanmış olan sınırlar. Ve burada insanlar tabii ki 1-2 saat içerisinde gelip geçiyorlar. Bizim maruz kaldığımız bu gürültü ise hani deyin ki hesaplamaları yanlış ama deyin ki doğru olsun hesaplamaları. Biz 365 gün bu gürültüye sürekli 24 saat maruz kalıyoruz. İnsanlar orada tarlada çalışıyorlar. İnsanlar orada hayvancılıkla geçiniyorlar. Dolayısıyla böyle konuttan 500 metre uzaklık da çok anlamsız bir uzaklık. Çünkü türbünün altında insanlar bütün gün çalışmak zorundalar. Bu 104-106 desibel demek. Yani izin verilen sınırın, sanayi bölgesi için izin verilen sınırın iki katına yakın bir gürültüye sürekli maruz kalıyorsunuz. Keçiler düşük yapıyorlar. Keçicik çok önemlidir Karaburun'da. Erken doğum yapıyorlar. Süt verim inanılmaz düştü. 80 yıldır orada peynir mayalayan nineler şunu söylüyor. 2 yıldır peynirimiz maya, süt maya tutmuyor.
Bu şey, biz bunu çok iyi anlayabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Çünkü bu şey, insanda yarattığı stresin çok daha fazlasını o hayvanda yaratıyor. Çünkü hayvan onun dibinde otluyor. Karaburun Yarımadası çok önemli bir hem bitki örtüsüne sahip, böyle makilik denilerek aşağılanan bitki örtüsünün içerisinde 300'e yakın ayrı bitki türü var. Ve bunların içerisinde endemikler, uluslararası koruma altında olanlar, CITES anlaşması kapsamında ticareti yasaklananlar gibi çok önemli tıbbi bitkiler, doğal yetişen tıbbi bitkiler gibi çok değerli bir bitki örtüsü bu. Bu bilimsel olarak raporlanmış olan şeyler. Çok ciddi bir kuş popülasyonu var. Ne bileyim mesela yılan kartalı, mesela ada doğanı. Ada doğanı uluslararası koruma listesinde kırmızı listede. Artık haritada bile yerlerini göstermiyorlar ki korunabilsinler. İnsanlar burada bunun varlığını fark etmesin diye. Ada doğanın yuvası Karaburun. Proje raporlarında dahi artık bunu kabul etmek zorunda kaldılar. Evet gördük ada doğanını. Evet var çünkü inkar edilemeyecek bir şey yok. Ama şunu söylüyorlar. Ne olacak, ada doğanı yan taraftan geçer. Yan taraf diye bir yer yok. Bir yeri siz %70'ini RES alanı ilan ettiyseniz yan yana yan yana yan yana gidiyorlar. Yan taraf diye bir şey yok. Ve bunlar vahşi kuşlar. Yani bunları bu vakit yok olsa keşke başka bir şey de anlatma zamanımız, fırsatımız olur dilerim. Onlar avlanma şeylerinden ötürü direkt dağıldıkları için oraya buraya kaçma, yol değiştirebilen kuş türleri var. Ama bu değerli kuş türleri yol değiştiren türler değil. Öyle Karaburun için olan mücadelemiz 81'i aşmayalım. Bütün bu davalar ve yani kolumuzu biz yurt dışına kadar uzattık. Daha da uzatacağız. Ama bu 81 üzerine yapılmamalı. 81'in içerisinde köylere çok yakın olanlar durdurulmalı. Yani insanların sağlığına risk eden birkaç tane türbün var özellikle Yaylaköy'de. Onların derhal durdurulması için uğraşıyoruz. Ama genelde yapılması gereken şey şu: yerelle beraber bir tür santral nerede kurulacaksa yerelle beraber ve yerelin ihtiyacı için kurulmalı. Türkiye'deki rüzgar enerji santrallerinin %40'ı Ege bölgesinde kuruluyor. İzin verilmiş, lisansı verilenler. Bu iklim değişikliğiyle alakalı biz şu soruyu soruyoruz. Dünyanın akciğerlerini, yani dünya iklim değişikliği neden sıfır etkisi olan Karaburun gibi hiçbir sanayinin olmadığı yerde veya Urla ormanları gibi ormanları, yeşil alanları, yani dünyanın akciğerlerini yok ederek Temiz enerji üretiyoruz diyemezsiniz. AVM'lerin 1 milyon metrekare olan AVM alanı 2000 yılında, 2014 yılına geldiğimiz zaman 9 milyon metrekareye çıkmış. Bunlar ışıl ışıl yanıyorlar. Işıl ışıl. Bu rezidanslar, şeyler, içim acıdı. Bir mavi yanıyor, bir kırmızı yanıyor ama bütün bina yanıyor. Niye yanıyor? Ne pahasına yanıyor bu bina? Ne pahasına yanıyor bu AVM'lerin ışıkları? Orada keçilerin yok olması pahasına yanıyor. Orada zeytinliklerin kesilip atılması pahasına yanıyor. Ormanların, Urla ormanlarının talan edilircesine kesilmesi pahasına yanıyor. Çeşme'de turizmin çökmesi pahasına yanıyor.